Güzel Hayat, zengin içeriği ve alanında uzman konuklarıyla bu haftada dopdolu.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Doktor Sinan İbiş Güzel Hayat'ta bu kez ülkemizde ve dünyada kadınlarda en sık görülen kanser türüne, meme kanserine ışık tutuyor. Erken yaşta meme kanserine yakalanmayı önlemenin adımlarını ve kadınların doğurganlığının korunmasını tüm ayrıntılarıyla işliyor. Birbirinden değerli konuklar meme kanseriyle ilgili en çok merak edilen soruları yanıtlıyor. Hastalığın teşhis öncesi ve sonrasını, yenilikçi tedavileri, psikolojik desteğin önemini canlı yayında anlatıyor. Bu haftanın konukları Profesör Doktor Sancar Bayar, Profesör Doktor Kutluk Oktay, Profesör Doktor Gül Başaran, Doçent Doktor Berker Duman. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat yeni bölümüyle Cumartesi sizlerle.